Bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları bu yağmurlar. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. Söyleyeyim. İçerim yanıyor yar yar yar. Kolundan beni kasa götür. Dertlisin yolunu bulup yasa büyür.
Seninle bir ömür böyle güller güneşler dolu ellerimiz.
iki bin yirmi beşi almışsak yeter.
Hastanelik. Şey al.
Bu benim hediyem.
Anneyi sandalyeyle oraya alıp
Bu
Bir daha şey yapalım.
öyle yapalım olur mu?
Tamam. Ee, şimdi bebeğimizin en güzeli.
Bir boşaltın kız. Aynen aynen. Maşallah sen de çok akıllı bir kızsın.
Doktor hanım da başhekim yardımcımız. O çocuk doktoru o da. Başhekim yardımcımız o da hastanenin yöneticileri. Hadi bakalım. Bir erkek bebek dünyaya getirdi. Anne ve babanın normal doğumu teşvik edici bilgilendirmeleri sonucunda üç bin altı yüz gram ağırlığında sağlıklı bir erkek bebek dünyaya geldi. Kendilerine hayırlı uğurlu olsun dileklerimi iletiyorum. Durumu bebeğimizin iyi. Yakın takip altındayız. Anneyle ilk temasını da gerçekleştirdik. Çocuk doktorlarımız, kadın doğumcularımız niye orada uzaktalar?